Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kara Osman'ın merdivenlerinden ineceğiz. Ee, orası kapalıysa meydanın merdivenlerinden ineceğiz. Ee, güzel bir video olmasını bekliyorum. Ayrıca son shorts videolarımda yorumlara bakılırsa herkes Kurtuluş'tan çok iniyorum diye şey yapmış, şikayet etmiş. Farklı merdivenlere gidiyoruz. Hadi başlayalım. Bu arada e, stunt Yusuf arkadaşımızın maşası çatladı.
Koptu.
Koptu. Abi bisikletini kullanamıyor, babası yapacak. Haydi başlayalım.
Maşa üçüncüye kaynak yapıyor.
Maşayı üçüncüye kaynak yapıyor babası, evet. Bakalım Kara Osman'a çıkma. Bak Yusuf sen. Güzel bir video olmasını umut ediyorum. Kapalı arkadaşlar. Buradan meydana geçiyoruz.
Ali eldiven var mı?
Var. Var, vereyim mi? Yusuf arkadaşımız işte maşası çatladığından dolayı dedesinin bisikletini aldı. Onunla da iyi yani yap, yapıyor, alıştı yani. Baksanıza bana atıyor arkadaş. O kadar iyi bir bisikletçi yani. En son çektiği videoya kaç yorum kaç beğeni atsınlar.
Benim mi?
Ehe. Salcano'yla Hector'la hangi hareketler yapılmaz videosuna.
He. Yani bir yedi yüz kişi izlese, bir otuz beş tane yorum gelse benim için
Evet arkadaşlar, yedi yüz görüntülenme, otuz beş e, yorum istiyor veya beğeni istiyor. İnşallah olur diyelim. Başladık, meydana gidiyoruz. Bana gelir mi? Yusuf'tan geldi. Oo, benden de geldi. Yusuf, gel Tozlu Cami'nin merdivenlerinden inelim. Sonra meydana gidelim. Tamam mı?
Ya ben şimdi oradan inanmıyorum.
Sen inme oğlum. Senin bisiklet müsait değil ki. Hector olsa sen nerelerden inendin? Tozlu Cami'nin merdivenlerinden ineceğiz, sonra meydana geçeceğiz. Haydi gidelim.
Gel lan Carraro sonra buradayken dön.
Tamam. Arada biz Carraro bakacaktık zaten. Ocağa, ben Belderia kullanıyorum biliyorsunuz. Ocağa doğru Carraro alacağız. Nasip olursa. Ya Force ya da Daytona, ikisinden birisini alacağım. otuz bin liraya kadar limitim var. Şu andan kendimi Belderia ile alıştırmaya çalışıyorum hareketleri. Ki frensiz yapıyorum. Arka fren sıfır. Ee, Yusuf arkadaş da benden aynı bisikleti alacak. Bakalım. Evet.
Bakalım. Eren bisikletten alacağız. Carraro'ları. Bu hafta gelecek de öyle diyorlardı. Bakıyoruz. <coughs> Kanka gelmiş mi bakalım.
İçmez miyiz?
Bu. Abi biz Carraro'lara bakacağız da.
Geldi mi?
Geldi mi? Carraro'lara bakacaktık da geldi mi?
Carraro'lara bakmak yüz lira, Alfa bakmak elli lira, Droblar yetmiş beş.
Ne?
Giriş, giriş şey var, gişe var burada.
Ocak'ta yine alacağız.
Öyle şey mi olur ya abi?
Oluyor işte ya. Bedava nefes tüketiyoruz bak. Sen kaçıncı gelişiniz?
Kamera açık.
Değil mi?
Açık zaten.
Carraro, Carraro. Kaçıncı gelişiniz? Carraro.
yirmi yedi buçuk.
Ben uğraşıyorum değil mi yani? Biz de insanız değil mi gençler? Bak bu da Carraro.
Aa valla ocağı bekliyorum.
Çeşit çok. Neye ocağı bekliyor?
Ocakta ev satılacak.
Ha, ev satılınca alacaksın sen.
Aha.
Evet genç.
Uf kanka ben bunu alırım.
M T iki yüz var. Orijinal M T iki yüz.
Ben bunu alırım. Aa bunun fiyatı ne kadar? Force dokuz yüz yirmi. Sorayım. Abi bunun fiyatı, fiyatı ne kadar?
Hangisi?
Bu.
Bu kaç modeliymiş o Carraro'nun?
Aa Force dokuz yüz yirmi.
dokuz yüz yirmi bakarız. Hemen bakalım sana abi. Kendisine şimdi bana sorarsan ben sana söyleyeyim. Çok şey yapmam.
Şurasını çekiyorum. Maşasına bakabilir miyim?
He?
Maşasına.
Hayır, şu an bakamazsın.
Ha.
Sen o akülüye mi dokuz bin lira diyorsun?
Alacağın zaman bakarsın. Şimdi dağıtacaksın buraları, onu çekeceğim, bunu çekeceğim. Bak.
Akülü mü dokuz bin lira sen?
Yok, normal bisikleti sordu ya.
Ha, o akülü şey.
Akülü değil o.
Söyle yani.
Var mı? Tornayı aktarıcını.
Hı.
Tamam. Neyse sıra.
Şöyle çıkartırız.
Yusuf. Abi şu an takacağım aksesuarların hepsi ayarlı.
Ayarladın mı?
Evin satılmasını bekliyorum.
Ev satınca baban onu mu alacak?
Hı hı. otuz bin liraya kadar limit verdi.
Vay. on dokuz bin lira dedim sana ondan sonra.
Tamam.
Normalde kaç o? yirmi mi?
Bakmam lazım sana kendi sitesine şimdi. Şimdi normalde yirmi iki falan olması lazım.
Oo.
dokuz yüz ellisi var onun.
M T M T iki yüzlü.
Ya zaten fren, frenleri zaten bir dört bin altı bin.
Neyse artık. O kadar bilmiyorum ama yok, onun dokuz yüz ellisi var. yirmi dört vitesli, bu yirmi bir vitesli. dokuz yüz ellisi de yirmi iki bin falandır. yirmi bir bin lira.
dokuz yüz elli.
O civar.
dokuz yüz elli hangi vitesi kullanıyor?
Bu kaç jant abi? yirmi dokuz mu?
yirmi dokuz.
yirmi yedi buçuk.
Kaç?
yirmi dokuz. dokuz yüz elli hangi vitesi kullanıyor?
Yani.
Hemen gösterelim sana hangi vitesi kullanıyor.
Bu da güzel. Bunu beğendim. Bu.
Bu yirmi dört can sanırım.
Bu yirmi altı.
yirmi altı mı?
Bak dokuz yüz ellisi şu mu? Öbürü mü? Yanındaki ne?
Bu. Bence bu.
Şu, bak bakayım arkasındaki vites sistemini görürsün orada.
Bu dokuz yüz altmış herhalde. Da dokuz yüz elli.
Ne kullanıyor?
Arkadaki vitesi.
Arka taraftan bak.
yirmi dokuz.
Camın oradan bak göremiyorsan.
Bakayım.
Acera mı? Altus mu?
Bakayım. Abi Acera'm öyle bir şey yazıyor. Abi Acera'm öyle bir şey yazıyor.
Tamam Acera o zaman.
Bu ne kadar olur?
Kamera, kamera kayıtta mı?
Hı hı.
Zeki Müren de bizi görüyor mu?
Bilmem ki. Abi bu ne kadar olur?
Bakarız ya, ona da bakarız. Sen gel, geleceğin zaman yirmi bir mi iki mi bir şeyler yaparız sana.
Ay. Tamam.
O yirmi dört viteslisi set değişiyor, anladın mı? yirmi bir vitesten yirmi dört. Mesela bak bunda Quest set var, yeni çıktı.
Abi diyelim
Bu da yirmi beş falan olması lazım. yirmi beş yirmi altı falan bandında. Maxxis lastikler var.
Ben bunu Maxxis.
dokuz yüz yetmiş o da.
Maxxis bayağı şey.
Hı.
İyidir.
Evet. Al sağ olun.
Sen de sağ ol.
Oo.
Sağ ol abi.
Hayırlı akşamlar.
Hayır, evi sattığın zaman gel.
Kankam valla bugün erken kapatırım. Ben evi satmadan alacağım abi.
Uf ya. Ne kadar güzeller değil mi lan? Kefken satılsın da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ya dokuz yüz elli alacağım ya da dokuz yüz yetmiş. İkisinden birisi. Yusuf. Şeye gidiyoruz, Tozlu Cami'ye. Merdiven ineceğiz, sonra oradan meydana geçelim. Ha iki dakika hızlıca ineriz ya, merak etme. Ama çok iyi değiller mi Carraro'lar? Carraro'lar. Konuşamadım. Uf ya Yusuf. Oğlum niye Hector kırıldı ki? Ah be. Hector kırılmasa Yusuf şimdi neler yapardı? Vurdum hepsini dan dan dan. Vurdum hepsini dan dan dan.
Niye?
Sana bir şey diyeyim mi? Aslında şuradan table atılır ha. Gel buradan çıkalım.
Ben in inemezsem ki oğlum ben geçerim.
Tamam, Yusuf inemeyeceği için geliyorum arkadaşlar. Ben <laughs> inip sizin için geliyorum. Yok. Kanka o diğer çıkıştan ineceğim. Vurdum hepsini dan dan dan. Kamera.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atladım. Ama bu sefer de atlayacağım. Vurdum hepsini dan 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 dan. Third clip bunu çarp. Evet. Yusuf orada mı? Yusuf ben bir kere de çekerek ineceğim. Geliyorum. Ama buradan ineceğim bu sefer. Benimkisi de aynı. İki. Altıda mı ne çıkıyorum ben? <coughs> Bekle. Uf, Carrara'lar çok güzel değil miydi? O şu taraftakinden ineceğim. Geliyorum. Güzel kadınların arasında kaldı. Oğlum sen oradan in falan, inecek mi falan ne yapıyorsun? Evet. Güzel kadınların arasında kaldı. Çabuk. Güzel bir atlayış oldu. Devam edelim, meydana gidelim. Yusuf! Meydana! Keşke arkaya tekerleği de kaldırsaydım. Çabuk çabuk. Arkadaşlar Carraro alınca çok daha mükemmel videolar gelecek. Arkadaş da alacak Carraro. İki kişi, Kara, iki kanka, iki kardeş Carraro ile izleyeceğiz. Ben Yusuf'la şahsen tam sekiz senedir arkadaşım. İlkokul birden beri. Arkadaş değilim, değil, kardeşim gibi bir şey artık. Size bir şey desem yine ablamdan daha çok seviyorum. Ortanca ablamdan ama. Güzel kadınlar. Hiç dikkat etmiyorlar ki. Nereden geliyoruz, nereden geçiyoruz. Yok abla, param yanında yok ya. Yusuf'la kardeş gibi bir şey olduk. Kendisi için bilmiyorum ama ben onu öyle görüyorum yani. Sürülür. Ambulans Toto.
Ay. Güzel kadınlar arasında kaldı. Çabuk çabuk kaç kurtar kendini. Günde bin kere bir anda her yerden nasıl çıkartabilir kendinizi ya? Evet, geçtik şükür karşıya. Yusuf'un çarşıdan çıktı. Meydandan inip videoyu bitireceğiz.
Oo, arabayı
Ne oldu?
bağlamış o zaman.
Hangi arabayı bağlayacaklar be? Arkadaşlar sinek geldi, o yüzden yani kafamı saldım. Kusuruma bakmayın. Yusuf! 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 Tripi vardı, kıralım mı? Evet, meydandan hızlıca merdiveni inip bitir, bitirmeyi planlıyorum. Yusuf'un da işi var. Benim de. Omilen Toto. Bu buradaki bisikletçileri görmeniz lazım. Alacağız da işte. Ocağı bekliyoruz. Haydi gidelim. Ben atlıyorum, Yusuf beni bekliyor. Kankam. Kanka çekilir misin? Çekilir misin kenara birazcık?
Yarım saat olmuş, bak şeylere kaç geçiyor diye.
Bismillah. Hadi inelim. Allah. Kafama kayıyor. Kafama kayıyor kamera. Sıkmam lazım.
Heh. Şuradan düzüneyim de. Bekle kanka. Geleceğim. Kanka bir dakika dur, düzgün inip geleyim ya. Şey. Kamera kafama düştü. İnemedim. Ya arkadaşlar düzgünce inerim. Siz de videoyu izlemiş olun.
Niye?
Hiç önüne bakıyor mu?
Belinay tut onu.
Ya oğlum kamera gene gözüme kadar indi. Lanet olsun öyle kamera. Yusuf nerede ya? Evet arkadaşlar görüşürüz. Video bu kadardı. Hoppa.